Tekrardan Unity ile alakalı konuşmak gerekirse şu anlık başlamayı planlamıyorum. İlerleyen aşamalarda eğer başlamayı düşünürsem bir klan kurarız veyahut bir muhabbet ederiz onunla alakalı. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber terör kapısını ilk defa yapacağım. Yeni açmış olduğumuz gemiyle beraber ilk defa terör kapısını yapacağım. Terör kapısını yaparken bir yandan da yeni gelen server ile alakalı ve diğer görüşlerimi belirteceğim sizlere. Terör kapısının şu efektini gerçekten özlemişim. Şu anda bir yandan videodan kontrol ediyorum. Çok güzel gözüküyor gerçekten. En yüksek ayarları alsam nasıl gözükecek bir ona da bakayım. Bir şey fark ediyor mu? Yok, çok büyük bir şey fark etmiyor. Neyse, iyi ayarlarda kalsın. Yeterlidir şu anda. İlk önce bu gemiyle yapacağım arkadaşlar. Sonra diğer güçlü gemimle de yapacağım. Öncelikle bu gemiyle bakalım nereye kadar ilerleyebiliyoruz. O arada birazcık muhabbet edeceğim. Şu anda etkinlik ne aşamada benim gemimde, neler yaptım göreceğiz. Arkadaşlar terör etkinliği ile alakalı biliyorsunuz zaten herkes şu anda yapıyor. Sizler de büyük ihtimal biliyorsunuz. Detayları anlatmaya çok fazla gerek yok. Ben görevleri nasıl yaptım diye soracak olursanız hemen hızlı bir şekilde elle yaptım. Şu anda göstermiş olduğum videodaki gibi çok hızlı bir şekilde elle yaptım. Herhangi bir şekilde bot kullanmadım arkadaşlar. Görevlerimin çoğunluğunu yaptım şu anda. Belki gözüküyor mu? Gözüküyormuş. Bazı görevlerimi tam yapmadım ama devam ediyorum şu anda. İlk defa bu kapıya giriyorum. Zaten bu kapıda hasar verme görevimiz var. Birkaç tane daha görevim var. Bu etkinliğin bana avantajı buradan gelecek olan modüller tabii ki. En önemli şey modül. Umarım Orcus'a güzel bir modül çıkar ve Orcus'umuzu hızlı bir şekilde kullanabiliriz. Orcus şu anda boşta yatıyor diyebilirim. Çünkü hem hız olarak bana şu anda dezavantajlı hem de herhangi bir hasarı olmadığı için Orcus'u kullanmıyorum. Genel itibariyle şu anda Goli tamamıyla canım ne isterse onunla geziyorum diyebilirim. Çöplerimizi toplayalım. Çöplerimizi toplarken biliyorsunuz ki petle toplarken kurtarma modülünüz varsa daha fazla ödül alıyorsunuz. Bu içlerinden çıkan ödüllerden daha fazla yararlanıyorsunuz. Aynı zamanda bu kapıda biliyorsunuz pet modüllerinin dördüncü seviyesini alabiliyoruz birleştirden. Bunları yapmamız gerekiyor. Dördüncü seviye modüller çok çok önemli. Protokoller, modüller, bunlar çok çok önemli. Görevlerimizi hızlı bir şekilde yapacağız. Bu görmüş olduğunuz rahat bir şekilde şu anda yapıyorum. Herhangi bir sorun çekmiyorum. Tabii bunlar ilk aşamalar. İlerleyen aşamalarda neler olacak göreceğiz. Her şeye hazırlıklıyım. Şu anda X dördüm de var. X dördümü de harcayacağım. Bakalım ne geliyor bunun içinden. Çok da güzel bir şey gelmedi. beşli roket geldi. Şundan bakalım ne çıkacak. Hemen şunu da aldım. Bundan da yine beşli roket geldi. U B R yüz beşli roket miydi? Evet evet. U B R yüz de beşli roketti. Yani genel itibariyle iyi. Bir sıkıntı yok. Gelen yaratıklar da şu anlık idare eder düzeyde.
Videoyla videoda hızlı yapmak için X iki kullanacağım. Arkadaşlar ne kadar çok elit lazer kullanırsanız o kadar hızlı kapıyı yaparsınız. O kadar hızlı uridium kasarsınız. Bu açıdan düşünmeniz gerekiyor ve bu şekilde devam etmeniz gerekiyor. Eğer ki bu efekti sevmiyorsanız görüntü ayarlarını düşüğe aldığınız zaman bütün hepsi ortadan kalkmış olacaktır. Şu şekilde gözükecek. Mesela şöyle devam edelim oyunda. Ama çok simsiyah oluyor. O yüzden ben şu anda şu şekilde devam etmek istiyorum. En azından oyunun bize vermiş olduğu, şu anda da bilgisayarımda gayet iyi olduğu için herhangi bir sorun yaşamıyorum. F P S kaybı yaşamıyorum. Client üzerinden oynuyorum şu anda. İstersem yine aynı şekilde Chrome üzerinde de oynayabiliyorum. Herhangi bir sorun yok. Bundan bahsetmişken Unity'den biraz bahsedelim. Unity şu anda henüz daha oturmamış vaziyette. Bize önceden açmış oldukları test serverındaki hataların bazıları hala duruyorken e, tekrardan kalıcı server açtılar. Kalıcı server'ı ilk açtıkları zaman görev katlayıcısı yoktu. Görev katlayıcısı olmadığı için oyuna başlamak istemedim açıkçası. Şu anda da görev katlayıcısını yeniden getirmişler ama yine ben açıkçası başlamak istemiyorum. Bilmiyorum, içimde böyle bir his var. Yani oynamak istemiyorum açıkçası şu anda. Şu, bu gemimizi açtık, ilerletiyorum. Ha, sırf bu gemim burada diye değil ama şu anda kanım ısınmadı o server'a nedenseniz. F P S kaybı çok sıkıntı diye söylüyorlar şu anda. Oynayanlardan duyuyorum bunu. iki D'siz çok problemli diye duydum. Bakalım buradan ne alacağız. Ha, bundan bir şey gelmiyormuş. Şu anda bot durumu yok diye biliyorum. Sadece şu anda makro bot yapılıyor. O da makro bota herhalde kolay kolay bir çözüm bulamazlar. Makro botta da zaten ne yaptığımızı şöyle söyleyeyim. Daha önceden ben de yapmıştım açıkçası. Mouse'u kaydediyorsunuz. Mouse otomatik kendisi aynı hareketleri tekrarlıyor. Makro dediğimiz olay zaten odur. Pet'i kutuya ayarlıyorsunuz. Pet kutu toplayarak devam ediyor. Çok çok hızlı ilerliyorum ha. Ben bu kadar hızlı ilerleyebileceğimi düşünmüyordum. X üç verdi on beş K, iyi harcarız. Şimdi burada üç seçeneğimiz var. Rastgele bir şekilde mesela şuradan devam edelim. Şansınıza orta zor şeklinde ilerleyebilirsiniz. Bilmiyorum şu an hangi dalgaya geldiğimizi. Belli bir yere kadar ilerleyeceğim. İlerleyebildiğim kadar. Biliyorsunuz ki on iki saatte bir yenileniyor terör kapısı. Tekrardan Unity ile alakalı konuşmak gerekirse şu anlık başlamayı planlamıyorum. İlerleyen aşamalarda eğer başlamayı düşünürsem bir klan kurarız veyahut bir muhabbet ederiz onunla alakalı. Ama tamamıyla şu anda eski serverda ilerliyorum. Unity ile alakalı serverlar aktaracaklar mı yoksa eski server yeni server şeklinde mi devam edecekler bilemiyorum. Öyle bir söylenti var ama tamamıyla Dark Orbit'in şu anda insafiyetine kalmışız. Ne olacağını bilmiyorum. Büyük ihtimal sunuculara aktarırlar diye düşünüyorum. Çünkü yüzlerce oyuncu var. Bot da olsa şey de olsa oyuncu var. Bu oyuncuların tepkisini çeker. Yeni oyuncu da gelmediği için böyle bir şey göze almazlar. Tabii ki ilk oyun açıldığı anda bir hype'la insanlar çok yüklü miktarda para yatırdı. Öyle Özellikle T R serverında. Ama tabii ki bu Dark Orbit'in nasıl bir tutum sergileyeceğini bilemiyoruz. Gelen serverda biliyorsunuz ki küresel server'ın ikinci serverı olmuş oluyor. yirmi dört saat boyunca kalkanınız açık. yirmi dört saatten sonra hiç kimse size ateş edemiyor. Zaten biz de küresel serverda oyuna başlamayı planlıyorduk hatırlarsanız. Şu anda küresel server iki getirdiler oraya. Öyle diyebiliriz. Global iki serverını getirdiler. Genel itibariyle oyun akıcı, zaten videosunu çekip atmıştık biliyorsunuz. Oyun akıcı olmasına mütevellit bazen lazerler çok saçma sapan yerlere gidebiliyor. Yine seslerde sıkıntılar var. iki D'si dediğim gibi bayağı sıkıntılı. Bot yok ama ileride olur mu bilemiyorum. Büyük ihtimal olur diye düşünüyorum. Hani millet Unity'de bot olmaz düşüncesinde ama bir şekilde bir yerden ona hile yapabilirler diye düşünüyorum. Bu gemide de gidebildiğim kadar bu kapıda gideceğim. O arada biraz daha yine muhabbet edelim. Aslında internetim kötü olmasa canlı yayınlara devam etmek istiyorum ama genel itibariyle şu anda internetim çok kötü olduğu için canlı yayın yapamıyorum. Ama yine de bizi idare edecek düzeyde videolarımızı ilerletiyoruz. Keşke bir sarı taş çekseydim gemiye. Bak şimdi kapıya girdikten sonra aklıma geldi. Neyse olmadı ara dalgada çıkarız. Orada sarı taş besler geri geliriz. En azından daha hızlı bir şekilde kapıyı yapmamı sağlar. Şunu da keseyim. Bari çöpleri toplarım belki. O şekilde ilerlerim. Şunu da çöpünü toplayayım. Oradan gelen sarı taşları beslerim. Sibelonlar geldi. Sibelonlar için şöyle taşlarımızı besleyelim.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Down. Clear sky.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Down. Clear sky.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are.